Overlok iplerimi değiştirirken sizlere de çekmek istedim. Normalde ben bağlayıp çekerek siyaha geçiş yapıyordum ama bugün tamamıyla nasıl taktığımı göstereceğim size. Çok sorun oluyor çünkü. Öncelikle bıçağını etkisiz hale getirmiştim. Şu şekilde göstereyim. Bastırıyoruz ileriye ve çeviriyoruz, yukarıya kaldırıyoruz. Bütün ayarlarımızı, tansiyon ayarlarımızı sıfıra getiriyoruz. Sonrasında ben zikzak olan her iki sarı ve kırmızıya muz ipi kullanıyorum. Yani overlok ipi kullanıyorum. Küçük bobinlere sarılmış şekilde alıyorum. Şimdi arkadaki geçirdiğimiz noktalardan bu şekilde geçiriyorum. Burada bırakıyorum. Aynı şekilde kırmızıyı da geçirdim. Buradan geçiş yerlerine dikkat ediyoruz. Buradaki plakaların arasına dikkat ediyoruz. Bunu da geçirdim. Bunları da geçirelim. Hepsini yukarıdan geçirdik. Plakaların aralarından geçti mi diye bakıyoruz. Öncelikle kırmızıyı takıyoruz. Çünkü buradaki bakın bir kırmızıyı takın diye gösteriyor zaten. Kırmızının noktaları belli. Bu noktalardan tek tek geçiriyoruz. Buna cımbızsız da takabiliyoruz ama sarıyı biraz cımbız gerekiyor. Arkadan cımbızımla çekip arkaya çekiyorum bu şekilde. Kırmızıyı taktım. Kırmızı noktalardan geçirdim. Şimdi sarıyı, 2 sarı yazıyor. Sarı noktalardan geçiriyorum. Sarı noktaya dikkat edelim. Yakınlaştırayım size. Buradaki noktalar kolay. Elle geçebiliyor ama şurayı göreyim. Bu arkadaki sarı noktadan da geçirdim. Buradaki iğne yerinden, yani şuradan arkaya dolandırıyorum. Buna arkadan geçiş yapıyoruz. Şuradan çıkmış bir saniye. Arkadan şu şekilde cımbızla tuttum. Bakın.
Arkadaki bir kancası var. Oraya geçirene kadar itekliyoruz. Bakın geçti. Şimdi ipi takacağız. Oraya çok dikkat ediyoruz. Geçmediği zaman ip atlıyor. Kesinlikle dikmiyor. Evet, geçirdik. Sarıyı da kolaylıkla geçiriyoruz. Bakın arkaya dolanmış oldu. İp buradan arkasından buradaki kancaya dolanmış oldu. Bu şekilde ikisini de taktık. Şimdi gelelim yeşile. Öncelikle yeşil takılacak. Yine plakanın arasından geçti mi diye bakıyoruz. Her ikisinden de bu şekilde geçirip A olan yani ilk iğneye takıyoruz. Şimdi tersime geliyor kameradan dolayı. İğnesinden geçiriyoruz. Arkaya ipimizi alıyoruz. Şimdi mavi olanı da aynı şekilde sadece buradan geçirip mavi yerden geçiriyoruz. Buradan dolandırıyoruz. İğnesine takıyoruz. Biraz iğneyi takmakta zorlanıyorum ben. Herkes sarıyı takarken zorlanıyor. Ben de iğneyi takarken. Bunu da arkaya alıp hepsini arkadan geçiriyoruz. Şimdi geçirdik. Biraz çekiyoruz. Plakaların arasına tam girsin. Yoksa diktiğimizde açılmalar olur. Şimdi ayarlıyoruz artık. Bıçağımızı indiriyoruz. Ayarlarını yapalım. 3'e getirelim öncelikle. Diktiğimiz kumaşa göre değişir. Bir parça diktiğimiz kumaşta deneyeceğiz. Sonrasında yükseltip düşürebiliriz. Ama düşürmemize gerek yok. Normalde zaten 3'te kullanmak gerekir. Hepsini taktık. Şimdi bir kumaş alıp deneyelim. İnce bir kumaşım varmış. Onunla deneyelim. Penye kumaş.
Bakalım nasıl dikecek. Ayarlarımı dediğim gibi 3'e getirdim. Yan ayarları da göstereyim. 3'e getirmişim buradaki dikiş adım uzunluğunu. Aslında 2,5'a da get. 2,5'a alalım burayı. Buradaki bu ayarımızda esneklik ayarı 0,1'de. Bakın hafif gevşek bıraktı. Bir beyaz penyeden deneyelim. Çünkü siyahta çok belirgin olmadı.